Kuzey Marmara Otoyolu'ndayım. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne doğru ilerliyorum. Gece sürüşündeyiz, otoyoldayız. Burada 140 hız sınırı var. Ben şu anda 90-100 km hızla ilerliyorum. Ve ikinci şeritteyim. Yani en sağ şerit ikinci şerit. Üçüncü ve en sol şerit var. Şimdi önümde benden daha yavaş giden bazı araçlar, tırlar olduğu için sollama yapacağım. Ayna kontrolümü yaptım. Serbest olduğunu biliyorum. Hiç direksiyonu çevirmeden arabayı hafifçe kaydırdım ve sol şeride geçtim. Daha doğrusu ikinci şeride geçtim. Sol şeritte değilim. Burada 4 şeritli kocaman bir otoyol olmasına rağmen, sağdaki iki şerit boş olmasına rağmen ağırlıklı olarak en solu ve şu an gittiğim şeridi kullanıyorlar. Aslında sağdaki iki şerit de gayet müsait. Müsait oldukça oraları kullanmak daha mantıklı. Şunun altını çizmekte fayda var. Bu konu bazen yanlış anlaşılıyor. Orta şeritte gitmenin yasak olduğunu söyleyen bazı kişiler var. Bu doğru değil. Yani kanunen en sol şeritte sürekli gitmek yasaktır. En sol şerit sollama şerididir. Orta şeritler ve sağ şerit istediğimiz kadar gidebileceğimiz şeritlerdir kanunen. Bakın yanlış anlaşılmasın bu. Kanunen bu şeritlerde gitmek serbesttir. Orta şeritte gitmek yasaktır diye bir bilgi kesinlikle yanlıştır. Ama orta şeritte hızınız uygunsa gidebilirsiniz. Yani sağ şerit ve ikinci şerit bomboşken siz orta şeritte veya sol şeritte gidiyorsanız yanlış yapıyorsunuz teknik olarak. Kural olarak, mevzuat olarak yanlış değil ama teknik olarak, trafik mantığı olarak yanlış yapıyorsunuz demektir. Boşsa bu şeritler, bu şeritleri kullanmakta fayda var. Burada aydınlatmalar tamamen gitti, görüyorsunuz. Şu an ben yine ikinci şeritte ilerliyorum. Yani en sağ şeride çok girmiyorum. Orada çok tır var. Sürekli gir çık gir çık gir çık. Mantıksız, yorucu oluyor. O nedenle hızım da çok yüksek olmadığı için, 100'de gittiğim için ikinci şeridi kullanıyorum. Üçüncü ve en sol şeridi de sollamak isteyenlere, daha hızlı gitmek isteyenlere bırakıyorum. Benim şeridimde eğer benden daha hızlı gitmek isteyen birilerini fark edersem ve en sağ şerit müsaitse tabii ki en sağ şeride de geçerim. Bunu unutmayın. Burada en sağ şeritte çok sık aralıklarla tır olduğu için sürekli gir, solla çık, gir, solla çık, gir. Bu çok mantıklı gelmiyor. Uzun bir sürüş. Ben şu anda karşıdan Başakşehir'den yola çıktım. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü geçeceğim. Paşaköy bağlantısından çıkacağım ve Sancaktepe'ye geçiş yapacağım. Bu videoyu çekmemdeki amaç, çok korkuyor insanlar. Özellikle yeni sürücüler, özel ders almamış, ehliyet sahibi olan sürücüler otoyollara çıkmaya çok korkuyor. Özellikle E5'e TEM'e çıkmaya çok korkuyorlar. Ki E5 ve TEM'e göre burası çok daha hızlı bir yol. Çok yoğun trafik olmuyor. O açıdan rahat ama riskli bir yol. Yani hızlı akıyor trafik. 140 hız sınırı var çünkü. Bakın diğer şeritteki araçlar beni rahat geçiyorlar. Ben şu an yan şeridim de boş ama az ileride bir araç var. O nedenle oraya girmiyorum. Hala daha ikinci şeritte devam ediyorum.
Bu tarz yollarda arkadaşlar önemli olan şey şu. Olabildiğince ileriye bakmaya çalışacağız. Herhangi bir araca bakmamalıyız. Yani ben şu sağdaki araca bakarsam, tıra bakarsam veya soldaki araca bakarsam dikkatim dağılır. Yeni sürücüler en çok bu hatayı yapıyor. Araçları çok fazla izliyorlar. O nedenle şerit tutturmakta zorluk çekiyorlar. Araçları görelim ama izlemeyelim. Her şeye bakalım ama seyretmeyelim. Yani şu an ben zaten 4 şeridi de izliyorum burada. Yani kendi şeridimi izliyorum ve sağdaki ve soldaki iki şeridi de izliyorum. Ama onlara odaklanmıyorum. Yani önüme odaklanıyorum. Hem yere bakıyorum yakına, hem uzağa ufuk noktasına, yolun görebildiğim en son noktasına bakıyorum. Hem de diğer şeritleri de bu sayede görmüş oluyorum. Şu sağdaki kamyona bakarsam aracım ya o kamyona doğru ya da ters yöne doğru gider. Şerit tutturmakta zorlanırım. O nedenle iki çizginize bakın. Şerit ortalamayı nasıl yapıyorum? Onu daha önceki videolarımda çok anlattım. Arabadan ziyade kendimi düşünüyorum. Yani benim kafam, benim kollarım, benim bacaklarım şu anda iki şeridin ortasında mıyım? Kendimi hissetmem lazım. Kendim iki şeridin ortasında oturuyorsam bakın görün tam şeridi ortalamış oluyorum. Yani eğer vücut olarak ben, kafa hizası olarak ben, bacaklarım olarak ben, hissiyat olarak iki şeridin ortasında oturuyorsam arabamı da ortalamış oluyorum. Bunu unutmayın. Bu çok önemli bir püf noktası. Direksiyonum iki şeridin ortasında görünüyorsa yine yolu ortalamış oluyorum ama direksiyona bakmak çok sağlıklı değil. O nedenle kendi bedenimden ben baz alıyorum. Uzağa baktığınız zaman şeridi çok daha rahat ortalarsınız. Bunu unutmayın. Otoyol boyunca gidişat böyle olacak. Hep düz gideceğiz. Çok hafif virajlar var. Ama otoyol olduğu için burası, sınırı yüksek olduğu için keskin virajlar yok. Öyle ki viraj levhası bile göremezsiniz sağda solda. Bakın mesela şu an yol sola doğru dönüyor. Işıklardan anlayabilirsiniz. Çizgilerden de anlayabilirsiniz ama o kadar hafif ki sağ tarafta viraj levhası yok. Şu an şu tırı geçeyim daha iyi göreceksiniz. Bakın size sağ tarafı göstereceğim. Hiçbir yerde viraj levhası göremezsiniz otoyollarda. Bu otoyolda viraj olmadığı anlamına gelmiyor ama çok hafif eğim bunlar. Çok hafif dönüş olduğu için bu yol hep bu şekilde devam edecek. Faydalı olduğumu umuyorum. Siz de eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmanızı, hesabımı takibe almanızı, videolarımı beğenerek, kaydederek ve yorum yaparak destek olmanızı canı gönülden istiyorum sizden. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.